Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yeniden kullanımın önemini işleyeceğiz. Atıklarımızın toplama ve temizleme dışında hiçbir farklı işleme tabi tutulmadan aynı şekliyle ekonomik ömrünü tamamlayıncaya kadar tekrar tekrar aynı ya da farklı amaçlarıyla kullanılmasına yeniden kullanım deriz. Canlılar kaynakları tüketirken pek çok atık açığa çıkar. Çevreyi koruyabilmek için atıkları elimizden geldiğince azaltmak çok önemlidir. Ayrıca yeniden kullanmak da çevreye önemli katkılar sağlar. Kullandığımız eşyaları, araç gereçleri işimiz bittiğinde atarız. Oysa bunları tekrar tekrar kullanmak da mümkündür. Evimizde veya okulumuzda faaliyet yaparken artan el işi kağıdı ve renkli kartonları atmak yerine kes yapıştır gibi etkinliklerde kullanabiliriz. Boş alüminyum ambalajların kalemlik, çiçek saksısı ve benzeri gibi işlemlerde kullanılması, boş cam kavanozların temizlendikten sonra yine başka malzemeleri saklamak için kullanılması, plastik market poşetlerimizin çöp poşeti ve benzeri gibi işler için kullanılması yeniden kullanıma birer örnektir. Biten tuvalet kağıdı veya kağıt havlu ruloları pek çok etkinlikte işimize yarayabilir. Küçülen, eskiyen veya yıpranan kıyafetlerinizi kesip dikerek başka şekillerde değerlendirebiliriz. Eski çoraplarınız sevimli birer kukla olabilir. Atık kumaş parçaları bir araya getirilerek kırk yama adı verilen yatak örtülerine, ev eşyalarına dönüştürülebilir. Satın aldığımız çeşitli ürünlerin cam olan kap ve kavanozlarını iyice yıkayıp temizledikten sonra yeni gıda maddelerimizi saklamak ya da çivi, vida ve benzeri gibi ufak aletlerimizi bir arada tutmak için kullanabiliriz. Eski kıyafetlerimizi kesip, parçalayıp yeniden dikerek çaydanlık örtüsü ya da minder kılıfı gibi benzer tekstil objelerine çevrilebilir ve tekrar kullanabiliriz. Kaynakların önemi. Yaşam için en önemli kaynağımız sudur. Vücudumuzdaki sistemlerin ve organların dengeli ve düzenli çalışabilmesi için su hayati bir önem taşır. Su, organlarımızın çalışmasını ve vücudumuzdan zehirli maddelerin atılmasını sağlar. Bunun için su içmeyi ihmal etmemeliyiz. Tüm canlıların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için suya ihtiyaçları vardır. Suyun doğada sürekli bir döngü içinde olması bitmeyecek bir kaynak olduğunu düşündürür. Okyanus ve denizlerde yer alan sular tuzlu olduğundan kullanılmamaktadır.
Dünyanın pek çok yerinde hızlı nüfus artışı, suyun kirlenmesi, küresel ısınma ve bilinçsiz tüketim önemli bir sorundur. Bu sorunlardan dolayı su kaynakları hızlı bir şekilde azalmaktadır. Yakın bir gelecekte dünyamızın en büyük sorunu susuzluk olacaktır. Yaşam için gerekli olan kaynaklardan biri de besinlerdir. Beslenmenin temel ihtiyaçlarımızdan biri olduğunu öğrenmiştik. Su gibi diğer besinler de doğada sınırlı bir şekilde bulunur. Eğer besin kaynaklarımızı dengeli ve dikkatli kullanmazsak ileride açlık gibi sorunlarla karşılaşabiliriz. Yaşamımız için önemli olan bir diğer kaynak da elektrik enerjisidir. Televizyon, bilgisayar, çamaşır makinesi ve daha birçok ev aleti elektrikle çalışmaktadır. Sağlık, ulaşım ve eğitim gibi hayatımızın her alanında elektrikten faydalanırız. Bizim için bu denli önemli olan elektriğin üretimi çok masraflıdır. Elektrik elde etmek için kullandığımız su, kömür, doğalgaz gibi kaynaklar tükenebilir kaynaklardır. Elektriği kullandığımız zaman elektrik elde etmek için kullandığımız bu kaynakları da tüketmiş oluyoruz. Bu yüzden elektrik enerjisini kullanırken dikkatli olmalıyız. Böylece ülkemizin ekonomisine katkı sağlamış oluruz. Geri dönüşümün önemi. İnsanlar tarafından tüketilen atıklardan değerlendirilebilir olanlar çeşitli yöntemlerle ham maddeye dönüştürülür. Bu atıkların tekrar dönüşüm sürecine dahil edilmesine geri dönüşüm denir. Geri dönüşebilen maddeler cam, kağıt, alüminyum, plastik piller, motor yağı, akümülatörler, beton, organik atıklar ve elektronik atıklardır. Çöp kutularında biriken çöpler çöp kamyonları tarafından toplanır. Toplanan çöpler depolama adı verilen yerlere boşaltılır. Depolama alanı zaman içinde dolarak üzeri toprak ile örtülür. Bu alan ağaçlandırılarak güzel bir görünüm kazandırılmaya çalışılır. Eğer geri dönüştürülebilecek atıklarımızı çöpe atarsak onlar da toprak altında kalır ve tekrar kullanılamaz. Kaynaklarımızın doğada sonsuz olmadığını, bir gün tükenebileceklerini unutmamalıyız. Bu tehlikenin farkına varan ülkeler atıkların geri kazanılmasına ve tekrar kullanılmasına önem vermektedir. Atıkların geri dönüşümü ile orman, su, elektrik, petrol gibi kaynaklarımız daha az kullanılmış olmaktadır. Örneğin bir ton kağıdın geri dönüşümü sonucunda 17 ağacın kesilmesi önlenmektedir.
Geri dönüşüm sayesinde enerji tasarrufu sağlanmaktadır. Ham maddeden yeni maden ocaklarından çıkarılan cevherden ürün elde etmek için birçok enerji kullanımını gerektiren işlemler uygulanır. Oysa geri dönüştürülecek olan metal içecek kutuları doğrudan eritilerek yeni ürünler elde edilmektedir. Bu şekilde büyük oranda enerji tasarrufu sağlanmaktadır. Kullanım ömrünü tamamlamış piller pil toplama noktalarına bırakılmalıdır. Bu piller yetkili kişiler tarafından türlerine göre ayrıştırılır. İçlerindeki bazı değerli maddelerin geri kazanımı sağlanır ve piller uygun koşullarda ayrıştırılmış olur. Atık pillerin çöpe, toprağa, denizlere ve akarsulara karışması durumunda içerdikleri ağır metaller bu ortamların kirlenmesine yol açmaktadır. Metaller eritilerek yeniden kullanılabilmektedir. Geri dönüştürülecek olan metaller önce makinelerde parçalanır. Daha sonra parçalanan metaller yüksek ısılarda eritilerek kalıplara dökülür ve soğumaya bırakılır. Elde edilen bu ham maddeden yeni ürünler yapılır. Kullanılmış cam şişeler ve kavanozlar tekrar tekrar kullanılabilir. Cam atıklar öncelikle makinelerde küçük parçalara ayrılır. Daha sonra bu parçalar fırınlarda eritilerek yeniden camdan ürünler elde edilir. Ömrünü tamamlamış lastikler geri dönüşüm sayesinde çocuk parklarının ve yürüyüş yollarının zeminlerinde ve daha birçok alanda kullanılmaktadır. Genellikle su, meşrubat ve sıvı yağın ambalajlanmasında kullanılan pet şişeler geri dönüştürülmektedir. Geri dönüştürülen bu şişelerden yine aynı ürünler üretilmektedir. Ayrıca eritilen plastikler bir takım işlemlerden geçirilerek ip haline getirilir. Bu iplerden dağcıların kullandıkları sıcak tutan giysiler de üretilir. Kağıt ve karton ambalajlar gıdadan tekstile, kozmetikten elektroniğe birçok sektörde kullanılmaktadır. Kağıt ve kartonların geri kazanımı ile yeniden kağıt ve karton üretilir. Kağıtlar önce sulu bir hamur kıvamına getirilir. Bu sulu hamur makinelerde tel bir perdenin üzerine püskürtülür. Sonra kurutulup sarılarak büyük toplar haline getirilir. Geri dönüştürülen bu kağıttan çeşitli ürünler yapılır. Kumaş üretim tesislerinde yırtık, sökük veya kullanılmayacak halde olan kumaş parçaları keçe üretimi için geri dönüştürülür. Büyük miktarlardaki bu kumaş parçaları keçe üretim tesislerinde bir takım işlemlerden geçirilip işlendikten sonra yalıtım malzemesi veya yatak dolgu malzemesi olarak kullanılır.
Atık kızartmalık yağlar lavaboya, çöpe, suya ve toprağa dökülmemelidir. Bu yağlar sızdırmaz kaplarda ayrı olarak biriktirilmeli, görevli firmalara teslim edilerek geri kazanımı sağlanmalıdır. Bu yağların geri dönüşümü ile biyodizel yani araç yakıtı üretilmektedir. Atık yağlar denizlere, göllere, akarsulara döküldüğünde balıkların ve diğer canlıların zarar görmesine neden olmaktadır. Evet çocuklar, dersimiz burada son bulmaktadır.